Aleyküm dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Rukiye, Elmas burada mı aşağıda mı daha?
Elmas bilmiyorum ki.
He?
Köpeklerin karnını doyuruyor.
Ha, bunları ben ne diyorum, kim koydu oraya? Biz Aksaray'dan geliyoruz.
Onu yemek yap.
İbrahim'im de hasta. Gördüğünüz gibi kendini koridora atmış, git yatağına yat.
Keşke şey götürseydim bir hastaneye.
Götüreyim mi? Yo diyor öyle.
Kendimi hissetmem, bulanıyorum diyor ama.
Teyzeni götürürken sen de götüreyim. Zaten Gülaş'tan geçecek.
He.
Ne gördün Rukiye, iyi gezdin mi bacını?
Vallahi gezdik.
Aksaray'dan geldik. Rukiye Gil'i Aksaray'a götürdüm Elmas'la. Oradan da bacısını bir ziyarete gittiler.
He. Orada beş dakika bir çay içtik.
Evet, Rukiye e, Avrupa'da olduğu için şeye, ilk ayda ameliyat oldu, o zaman yoktu.
He, görmediydim o zaman.
Görmediydi. Şimdi götürdük. Baktı, gördüler. Ben de sanayiye götürdüm.
He. Sağ olsun Serkan bizi götürdü getirdi.
Gittim daha doğrusu. Evet. Arabanın e, birkaç eksiği vardı. Onları yaptırdım.
Şey, ya bir şey yok ki.
Broadway'in. Kapısı açılmıyordu İbrahim. Bir de pimi eskimiş.
Şundaki mi bakayım şundaki.
Onları değiştirdim, yaptırdım. Bizimkilere geliyor herhalde. Ben de diyorum bunları şey, kim koydu diyor. Meral Ayhan'a verdi annesi diyor.
Merhaba arkadaşlar. Hasta herhalde, boğazım gıcıklanıyor. Ortalığı bir toparlayayım da.
Havada erken kararıyor artık.
Bak.
Tabii ki.
Hele ben de fark ettim.
Yaz bitti artık. Kışa döndü.
Kış geliyor.
Kışa döndü mü günler uzar. Geceler uzar. Yani gündüzler kısalır.
Gündüzler kısalır, geceler uzar.
Aynen. Yazında tam tersi oluyor. Gündüzleri uzuyor. Geceler kısa oluyor. Bizim tripotörüyle gittik geldik Rukiye.
Ee, güzel gittik geldik valla. Ben başta gitmez gelmez bellerdim de.
Valla. Yok kız iyi kız. Tertemiz daha.
Ee, vallahi acayip hızlı çıktı o yokuşları.
He. doksan yedi model Broadway arkadaşlar. O da satlık. Şöyle göstereyim şuradan. Gördüğünüz gibi. İsteyen olursa mesajlardan, yorumlardan bana ulaşabilirler. Motoru falan hep yeni. Birkaç eksiği vardı. Onu da az önce yaptırdım sanayide. Eski araba malum. Oluyor. Eksiği çıkıyor.
Heyecan yine de iyi.
Yani bir evin bir evin her işini görür.
Yine de bayağı bir iş yapar.
Bir, bir milyona da alsan aynı işi görür.
Görür fazlası. Vallahi fazlasıyla görür.
Yani iki yüze de motosikletten iyi Rukiye.
Tabii ki de.
Motosiklet olmuş seksen yüz lira.
Her ihtiyacını yapar.
Aynen. Vallahi ben çok hoşuma gitti gidiş, gidişi, çekişi.
Güzeldi vallahi.
Değil mi Elmas? Eski olmasına rağmen çok güzel.
Yokuş terliklerin hayırlı olsun.
He, gir giymişsin gelmişsin.
Elmas konuşmuyor herhalde. Kusmuşsun Elmas.
Vallahi sen de kus değilim.
Neysin ya dost?
Sen de konuş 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 yorul. Kendiniz çekin kendi Değil mi? Haklı değil mi?
O doğru yapıyor. Yok, yok Serkan haklı.
Ben mi? Abi.
Doğru, duydun mu?
Serkan haklı.
Al bakalım bu nasıl?
Biliyorsunuz, biliyorsunuz Serkan haklı.
Bu nasıl bacıyım canım?
Lan.
Rüzgar atmış şöyle şey değil mi?
Biz kiminle çekeceğiz ya? Seninle çekmeyelim, ondan çekmeyelim.
Gel.
Doğru konuşuyor. Hala iyiymiş diyor.
Oyuncu mu bulacak?
<laughs> Ben sesini
Ben sizinle geziyorsam sizinle çekeceğim.
Biraz oturun, ondan sonra ben annemle götürürsünüz.
Yatma.
Yok canım.
Niye?
Ben de annemle kalırım.
<laughs> İyi o zaman.
Yani de ekmeğe gidecek zaten.
Kendim bilin bacım. Ben zorlamam Rüküş.
Yarın da ekmekteler bunlar.
Bundan sana biber koyup götür giderken.
Dermanın ekmeğindeler.
Götür.
Nasıl kızardı bak hele.
Ee,
Gördün mü Rukiye biberi?
Bak.
bacı, bacı, bacı öyle
Bahçemizin.
İşte biberini de bunu da sana kuruttu
bahçemizde şeftalisi.
Bak.
bahçemizin biberi.
Gördün mü?
Bak çıtır çıtır.
Ee, sağ ol, Allah razı olsun.
Ya.
Böyle görünce bakma bir iyiliğim burada biber.
Burada.
Vallahi.
Ama yani yine ben zamanla git de toplayalım biberlerini, şeylerini beraber.
Küçüldü mü bir şey kalmadı Rukiye.
Geri getirim seni.
Biz bir T L biber götürdük de görmüyor musun leğende yani?
Ee,
O çıkıyor üyüttürünce. Bir şey kalmıyor.
Hamza hemen de arıyor.
Yine de şöyle örtüm de üstün çilemesin.
Biraz sonra devam ederiz dostlar videomuza.
Yemek hazırlayacağım Serkan'a.
Evet, ben acıktım. Evet dostlar, evimize girdik. Hayatım hemen hızlı bir şekilde evimin neşesi girdi.
Kına gecesi diyorum yani.
Yemek hazırlayacak. Yemek.
Yemek bu saatten sonra yemek olmaz da.
Acıktık. Ne yapayım, ben bir şey yemedim. Acım.
Yok, hayır sen, sen açsın sussun demiyorum. Hani yemek olur da sulu yemek yok.
He canım, bu saatte sabahın o saat onda on birde gittik biz.
Serkan.
Bu saate kadar İlkay arıyor.
Dur hele.
Elmas konuşsun dostlar.
He.
İlkay'la konuştu Elmas. Oradan geldiğimiz için İlkay merak ettiğinden aramış.
Geldiniz, vardınız mı?
Geldiniz mi, vardınız mı diye. Allah razı olsun.
He. He bacıma selam olsun.
Böyle düşünceli olmak çok güzeldir.
Çok seviyorum onu. Evet. Şunları aldım da ben bugün. Orada görünce canım istedi arkadaşlar. Bir gelenimiz gidenimiz oluyor. Canımız istiyor evde tek olduğumuz zaman. Şunun içini şey etmeyeceğim, yıkamayacağım. Zaten kuru bakliyat bir şey yok. Ayhan geldi hemen odasına koştu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle leblebi mi diyorlar buna? Bir şey diyorlar Serkan.
Tuzlu leblebi mi?
Yok, tuzlu mu?
Aa, yemem ben onu. Çıtır leblebi.
He.
Ben de tuzlu leblebi aldın zannettim.
Tuzlu hangisi?
Hem baharatlı oluyor. Bildiğin köyde satılan leblebi olur diye evvel. Onun hem baharatlı tuzlusu var.
He. Ha. Vardı da hiç onu da almak aklıma gelmedi.
O çok güzel oluyor. Onu yiysen bir daha bundan alma.
Şöyle Serkan'a sucuk pişireceğim. Dur buradan tavamda.
Evet. Sucuğu ben sevmem ama. <laughs> Ya sabah gibi attı canımış. Ben de mantar zannettim tavanın içinde.
He. Sabah gibi alacağım.
Pişir de yiyelim Rukiye, ben, sen, herkes.
Bir de çay koyalım. Ablam durmayacağım, gideceğim diyor da.
Aynen.
Annem bile beni bırakırsınız diyor. Yani herhalde valizini hazırlayacağım. Israr etmek de istemiyor. İlkay bacım orada da yatmadı zaten.
He canım, kadın haklı şimdi.
He, benim de alıp gideceklerim var diyor. O da kendince haklı.
Gel kız Rukiye.
İlkay bacım aramış Rukuş. Geldiniz mi diye İlkay bacım aramış.
Aramıştı, aradı.
Yani aradı. Buzu çizilmemiş daha.
Çizili sen getir hele onu buraya.
Ağzını örtün de oralara sıçramasın.
Ört sen ağzını.
Ya dökülmeyecek.
Hmm.
Geldiniz mi diye ablam aramış. Sandalye otur bacım, niye yere oturuyor?
Of.
Bence de.
Bir daha iyi.
Bir senden kuvvetli İlkay, şey Rukiye. Rukiye hep İlkay diyor.
Şuram ya.
Karıştırıyor abla.
He.
Aldıklarımı iyileştiriyor. Pek severim gelip iyileştirmeyi.
Bak Rukiye hemen hani benim gibi, ben de severim yere oturmayı. Döleyene otururum ben.
Severim. He.
Sandalye her zaman oturuyor.
Ben hiç sevmem masada yemek yemeyi. Karnım neye doymuyor benim masada.
Aa. <laughs> Böyle doyma, böyle de doysa nasıl olacak yapılar?
Ciddi söylüyorum bak. Hani hiç yememiş gibi oluyor. Ben sevmiyorum masayı. Yerde daha iyi oluyor. Yer sofrası, yer yatağı çok güzel olur. Ben bunu bilir.
Abla biz çocukluk şeyimizi aldık bugün.
Bunu görüşürüm.
Şimdi Serkan'dır nasıl şeyler almışsınız diye. Vallahi biz seviyoruz.
Bakayım Akide leblebi şeker mi aldın yoksa?
Abla masaya otur kız. Yok.
Leblebi şekeri ben aldım.
Ay.
Rukiye leblebi şeker mi aldın kız yoksa?
Ayhan'dan bunu beğendik kesin.
Bakayım ben neymiş şuradan çıkar.
Sen sevme Serkan, senin sağlam bir şey yok.
Aman ee, nasıl iyiymiş ya. Baharat.
Gözlerini mi?
Ben sevmem öyle.
Sen sevmem diyor ama seni, seni açan bir şey yok diyor burada. Aslında fıstık falan alın diyordum.
Döküyorsun hep.
Ablam da çıkmış orada bizi arıyor, bulamamış. Ne kuş?
Şey böyle böyle bakar mısın ki?
Masayı boşaltayım. Sabahleyin boşaltamadıydım. Şeyini unutma. Sonra yarın.
Ekmeğe geri getireceksin Elmuş. Soframı da ser.
Bir, bir sofrası sereceğim.
Aynen aynen.
Kızarsın da ondan sonra.
Şey var mı jalapeno turşu? Ayhan'a diyeyim getirsin mi?
Yok, aşağıdan gelecek.
O zaman Ayhan'a söyleyeyim getirsin.
He.
Biraz sonra görüşürüz dostlar.
Görüşürüz.
Evet dostlar. Sucuğumuz yavaş yavaş pişti herhalde.
He, altını kıstım.
Evet. Çayı da kaynanamgilin orada içeceğiz. Rukiye dedi bugün de annemgilde kalayım dedi.
Ee, bir son gün zaten yani annem ekmeğin telaşından akşam üzeri yatar uyur.
Aynen. İki gündür Rukiye <laughs> ekmekten bir, bir türlü gezmenin tadını çıkaramadı.
Öyle olsun bugün yattı.
Yarın yine ekmek işi olur.
Ama var ya, eğer istese hep de hepimizi bu şeyde bulamazdı şimdilikte.
Yok. Yani.
Vallahi bak Neşe'de. O ekmek şeysi bir ayrı güzel ya.
Aynen hep. Daha
Yani elmasından biberler biberler toplarım.
ilk ilk ay e, ameliyat olmasa o da gelirdi.
He, valizini hazırlarım.
Gelir.
Bacın, anan, kardeşin, baban, gelininiz, hepiniz bir arada olurdunuz.
Ama ekmek şeysi bir ayrı oluyor lan.
O zaman telaş, telaş tatlı oluyor ya, tatlı telaş oluyor.
Aynen.
Hayır, ekmeği vurduktan sonra bir gülme geliyor ya.
Diyorum ya tatlı telaş oluyor. Telaşından adam nasıl çalıştığını ne ettiğini bilmiyor. İnsan mesela yetiştireceğim, gideceğim diye koşarak çalışıyor.
Hah.
Sekizden sonra pişirilen yemek de bu olur arkadaşlar. Bacı patlıcan iyi mi, ısıtın mı?
Bunu öreceğim. Arkadaşlar bunlar normalde yemişler. Ben bir şey yemedim.
Ben de çok az yedim vallahi.
Ee,
Ablam yemedi ki yazık, onunkini de Ayhan yedi.
Benimkini Ayhan yedi.
tamam ikimiz yedik Rukiye yemediysen.
O elmas da yedi, dayanamadı.
<laughs>
Yo, ben sucuğu pek sevmiyorum. Ben, ben yiyeyim.
Vallahi yiyeceğim. Pek sevmiyorum diye beni kızdırma.
Yiyeceğim.
Yiyeceğim. Yiyeceksin arkadaş.
Bizle beraber yiyeceğim. Kurtuluşun yok.
Yani.
Zorla mı yedireceksin?
Zorla.
Kendi suc etimi yerim, kendi sucuğumu yerim diyor. Hani ya?
Hiç yemedim.
Elmas da, daha ne evlatı damamda duruyor biliyor musun?
Allah Allah.
Lahmacunu. Niye söylemedin, yapardım.
<laughs> Yok şimdi şurada yaparken aklıma geldi.
Vallahi yapardım.
Yok canım bugün olmaz.
Ne zaman ya? Yarın.
Yarın, yarın.
Yapalım mı yarın?
Yarın yapalım da yiyelim.
Biberleri toplayayım değil mi?
Ee, burada elmasız.
Esra. Dur.
Yarın ne zaman geleceksin Rukiye? Sabah.
Kahvaltı, sen beni kahvaltıya gel.
Gel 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 getir diyor. <laughs>
Ben otobüsüne de biner gelirim. Gözüm çift getirmiş öyle.
<laughs> O zaman niye gidiyorsun Rukiye burada yat.
Annemle yatın diyor Serkan.
Annenle de yarın yat.
Yarın ekmek de annem.
Yani annem ekmeğe gideceğim zaten annem yoruluyor ya. Yazık akşamdan yılıp kalıyor. İngiltisi vallahi öbür odaya geliyor.
Bir de hiç ağzını açıp da yoruldum demiyor kurban olduğum annem. Öyle bir sabırlı ki Rabbim ona ne sabır vermiş bilmiyor. Bak ben sabah belli boynum boynum çünkü ağrısından duramıyorum.
O da ağrılarından duramıyor ama dile de getirip de ifade etmiyor kendini.
Dile getirmiyor.
Şuram ağrıyor, buram ağrıyor.
Vallahi.
Haydi Rukiye. Elmas bir de şeye tabak çıkar. Turşuya.
Şöyle bu değil mi?
He.
Jöle pole, jöle pole.
O kolay.
Fazla kurutma Elmas yumurtayı.
Senin şey var mı? Şöyle dağıtın. Şey.
Ne lan? El dağıtırım. Yok bende.
El, el dağıt, el dağıt.
Ne dağıtacağım?
Ben ondan internetten alacağım abla.
Ben dedim.
Keşke alsaydım.
Ha. Çile var ha. Dermangil'de var. Has, hassas
Ha ondan alabilirim.
Şey değil mi?
var. Onlarda.
Ee, pul biber atın mı? Sever misiniz?
Seviyorum. Ha?
At at.
Ama pek acı.
Eline sağlık.
İyi acıyor.
Serpele bağlım üstüne.
Serpele yavrum serpele.
Boş.
Hayat acı bibere ne diyeceğim.
Gel üzüm ye gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun inşallah.
Amin. Cümlemize.
Ben ben.
Babacığım ekmek yemiyor musun?
O yedi de o üzüm istiyor. Can üzüm istiyormuş.
Bu daha iyisin. Sucuk var bak gel. Sen seven ya sucuğu ipuç. Bak biber de getiriyor abin jelapon. Jalepon mu? Cilipon mu? Neyse.
O da gerçekten güzel olmuş.
Bizlere afiyet olsun dostlar.
Abla tost yoğurdu gelin mi?
Elma, Ayhan jelapon turşusu da getirecek.
Ne? Tost yoğurdu gelin mi?
Yok yok turşuyla yedik.
Yemeğinizde bu mu demeyin. Akşamleyin biz şeyden gelirsek gezmeden.
Yok olsa da biz.
Orada da dürüm, dürüm yemişler, ekmek yemişler. Ama akşam oldu mu acıkıyor. Ben de acıktım.
Bize şimdi bal gibi tatlı gidiyor.
Ya.
Elmas da iştahlı iştahlı yer.
Elmas sevmez.
<laughs> İlla beni oturtturacaklar. Üç tane hap yuttum arkadaşlar.
Aynen.
Vallahi ablam da şahit.
O yemezse ben yemem. Ne yiyorsun?
Ben de yemem elmas. Geri kaldır yeme olsa.
Somundan mı yiyorsun? Somun mu yiyorsun?
Somun da var, yufkamız da var.
Ben somun yerim.
Ah.
Hep götürme dedim İlkay bacıma.
Hadi İbrahim gel.
Şu senin parçan diyor.
Böreğe verdiniz mi İlkay'ın? Arabanın içindeydi.
O, o börek değil, ekmeğidir.
Ee, verdik verdik.
Neyse bilmiyorum ekmek mi börek mi?
Bir.
Börek değil, yufka yap dedim ablama.
He.
Suladıydım. Tadına baksın taze yufkanın değil. O da Serkan'la sanayiye gitmiş geri gelmiş arkadaşlar.
Ne diyor biliyor musun? Bacım diyor sen yemeği almıyor mu diyor.
Ne diyor?
<laughs> Bize yemeği almayı gittiğin ekmeklerden diyor. Sen, İlkay senin yerine bana ekmek tutmasalar bir sene diye gülüyor.
Kim? He. Yani.
<laughs>
Bizlere afiyet olsun dostlar. Görüşürük.
Afiyet olsun, görüşürüz.
On üç.
Evet dostlar. Elmas'ın eline sağlık. beş dakikada Beşiktaş yaptı.
Maşallah. Donattı.
Aynen. Turşumuz da geldi.
Bozuk direksiyonmuş
Ayhan'ım da geldi.
Bunu aç hele Serkan Bey.
yapıyorum var ya.
Ayhan'ım da
Bozuk değil Ayhan bu.
Anne bozuk işte açmıyor. Yalama olmuş orası.
bence de Elmas. Ayhan sen atsana şunu oğlum. Ben video çekiyorum.
Tamam ben açayım. Bozuk direksiyonu kanıttırıyor, kanıttırıyor.
İlla yapacağım onu illa.
Hadi yap da ben bakayım.
Hay, turşu gidiyordu. <laughs>
Hadi. Hadi. Ha açtı.
Aferin Ayhan sana. Helal olsun. Seni doğuran anaya kurban olayım ben.
Ha.
Hani bir tane kız var ya, babam iyi ki cansın diye.
Zaten onun için diyor. Kurban olduğum babam diyor.
Salatalık da çıkardı Elmas. Onları da doğrayacak. Geçen gün pazardan aldım onları.
Sen bana diyor lahmacunlar alırsan diyor.
İlk şey Derman. Ama ne ilk ay Derman.
Bunu karıştırdım.
Rukiye. Bunu da geçen salı pazarından aldık. Gucun kayalar ikinci ekimiymiş bunlar.
Maşallah.
Bizimkiler de bir sefer ekiyorlar. Geçiyor. Bitti tamam.
Bundan sonra bahçe boş duruyor.
Arkadaşlar siz bize yorum yapıyorsunuz ya hani çok turşu kuruyorsunuz, hep mi yiyorsunuz diye.
Esra.
Şu bizim dördüncü şişemiz.
Yiyor tabii. Yani telefon çok gidiyor. Ne vardı şişesinden ne çıkıyordu? İki tabak çıkmıyor. Ayhan bunu yalnız yer. Görüşürüz dostlar. Soframız hazır gördüğünüz gibi.
Ne ararsan var.
İbrahim de atıştırdı kaçtı. Onlar aksarayda yedi dedim az önce. Biz de yiyelim.
Ama o nasıl taze taze bir hoş olmuş.
Görüşürüz. Evet dostlar. Bayağı biz yemeğimizi yedik. Bizlere afiyet olsun.
Kesenize bereket. Bacımın ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun mal.
Hatta bir şey yok ki yazık.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Yo, iyi. Hoşça, hoşça kalın.
Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.